Çabuk konuş lan. Çabuk konuş. Gizemli adam nerede? Fakir, söyleyemem. Gizemli adam beni öldürür. Lütfen anla beni. Demek seni anlayayım. Demek bunu istiyorsun ha? Ulan, ulan ben sana ne dedim lan? Söyleyeceksin demedim mi? Sen şimdi görürsün lan. Al lan sana. Aa, fakir vurma. Konuşuyor musun lan? Bak yumruk geliyor. Hop! Al lan sana. Aa, aa. Ulan konuş lan. Al lan sana. Aa, aa. Tamam, tamam dur konuşacağım fakir. <laughs> Bak şehrinizin yakınında bir tane sığınak var. Onun içinde duran bir adam var. Gizemli kişinin yerini sadece o biliyor. Ne? Bu doğru mu? Çok mu yakında? Nerede? Çabuk söyle. Hatırlıyor musun? Sana bir kere bir tuzak kurmuştuk. TNT ile patlatmıştık ve kolun kopmuştu. İşte tam orada. Olamaz. Sizi caniler. Peki gizemli adam nerede? Çabuk söyle, onun yerini de biliyorsun biliyorum. Söyle lan. Aa, vurma, tamam söyleyeceğim. Gizemli adamın olduğu yer. He, seni sonsuza dek susturacağım hain. Fakir, asla gizemli adamın yerini bulamayacaksın. Demek efendimiz gizemli adamın yerini fakire söylersin he. Bunu hayatınla ödeyeceksin. Hop! Al sana, tamamdır, tek attık. Hemen kaçmalıyız hemen. Ha? Lan neler oluyor? Olamaz, neler oluyor? Çabuk söyle lan. Nerede lan gizemli adam, nerede? Gizemli adam. Aa. Olamaz. Öldü lan. Kim yaptı lan bunu? Kim yaptı? Olamaz. Arkadaşlar neler oluyor? Hemen şehrin yakınındaki sığınağı bulmamız lazım arkadaşlar. Gizemli adam gerçekten çok tehlikeli olmaya başladı. Hadi in gidiyoruz. Olamaz. Arkadaşlar işte o adamın söylediği yere geldim. O gizli sığınak buralarda bir yerde olmalı. Hadi in, hiç vakit kaybetmeden onu bulalım. Arkadaşlar yanıma gerçekten çok güzel silahlar aldım. Sonic silah, taramalı silah, vallahi çok iyi silahlar var. Arkadaşlar bakın şimdi. Hatırlayanınız vardır. Bana burada tuzak kurmuşlardı. Burada TNT'yi bir patlattılar. Vallahi benim burada kolum kopmuştu. İsterseniz önceki bölümlere bakabilirsiniz. Tamam da benim anlamadığım burada nerede bir sığınak var onu anlamıyorum ya. Allah Allah, nerede olabilir arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Ama hiçbir yerde yok. Allah Allah. Yoksa bu sığınak duvarlarda bir yerde mi?
Hadi bakıyoruz. Ha, olamaz. Arkadaşlar şuraya bakın. Kare ve büyük bir kare, inanamıyorum. Arkadaşlar gizli sığınağı bulduk. Hazırsanız açıyorum. Hadi bakalım 1, 2, 3. Bakalım işte burasıymış. Ha, olamaz olamaz, ne kadar kalabalıklar. Alın lan size, alın size, alın bakalım, alın. İnanamıyorum arkadaşlar, bunlar çok kalabalık. Gelmeyin lan, gelmeyin, alın bakalım size. Olamaz. Harbiden çok kalabalık bunlar ya. Gelmeyin lan, alın bakalım. Siz kimi koruyorsunuz burada böyle, kimi koruyorsunuz? Göreceksiniz, hepinizi mahvedeceğim. Olamaz, al bakalım sana, al sana da. Arkadaşlar kapıyı açıyorum, hazır mısınız? Olamaz, çok korkmaya başladım. Acaba karşımıza ne çıkacak ya? Anneciğim açıyorum, açtım. Ha, olamaz, sersem al bakalım sana. Sen, demek sendin.
Ah, bizi hiçbir zaman bulamayacaksın sandım fakir.
Çabuk söyle, gizemli adam nerede?
Onun yerini sana söylersem beni öldürecek misin?
Eğer söylersen düşünürüm.
Ah, burayı bulmaman gerekiyordu, burayı bulmaman gerekiyordu. Of! Bak, Chucky'nin eski mahzenini biliyor musun? Gizemli adam oranın içinde. Gizli bir kapıdan geçince bir bölme var. Orada yaşıyor fakir.
İnanamıyorum, inanamıyorum gizemli adam. Görecek o, mahvedeceğim onu, mahvedeceğim.
Fakir, kiminle uğraştığını bilmiyorsun. Gizemli adam çok ama çok tehlikeli biri.
Onun tehlikesi bana sökmez.
Tamam, artık serbestim değil mi? Gidebilirim.
Tamam gidebilirsin ama çabuk söyle, ne suçlar işledin sen?
Ya şey önemli değil ya. İşte 55 tane adam öldürdüm. 6-7 tane de orman yaktım. Sonra 135 tane de adam kaçırdım.
Ne? Lan seni nasıl serbest bırakayım, al lan sana. Serseme bak ya, bir de serbest bırak diyor. Bir de suçlarını utanmadan söylüyor. Arkadaşlar hemen Herobrine'i aramalıyız hemen. Bakalım Herobrine nerede? Hadi bakalım Herobrine, hadi. Hadi şimdi arıyoruz Herobrine'ı. Ha? Tamamdır. İşte çalıyor. Hadi bakalım.
Alo fakir.
Herobrine dostum. Gizemli adamın yerini buldum. Chucky'nin eski mahzeninde. Hemen oraya gitmelisin. Orada da gizemli bir kapı varmış. Oradan girmen lazım.
Ha tamam tamam fakir. Hemen gidiyorum, hemen gidiyorum. Ama bir dakika, ben orayı zaten biliyordum ya.
Ha, anladım, hadi görüş. Ne? Bir orayı biliyor muydun? Lan niye bu kız bizi bu kadar uğraştırıyorsun? Defol git lan, defol git.
Tamam ya tamam, ne kızıyorsun, gidiyorum. Of fakir ya, ne çok uzatıyorsun. Geldik işte geldik, Allah Allah. Arkadaşlar şu gizemli adamı artık bulmamız lazım. Hadi bakalım iş başına.
Bana bakın lan. Sizi tekrar uyarmayacağım. Çekilin lan yolumdan.
Herobrine, buradan geçemezsin. Niye geldin buraya, niye?
Niye mi geldim? Şu yüzden geldim. Gizemli adamı bulmaya geldim serseri. Al bakalım sana. Al sana da al lan. Allah Allah, yeter lan yeter. Göstereceğim hepinize. Hadi in arkadaşlar. Şu serseri her neredeyse gidip bir an önce onu bulalım. Ah, çok sinirlenmeye başladım. Bakalım daha kimse var mı? Teslagan bayağı sağlam silahlar getirdim. Alın lan size. Bak bak bir de saldırıyorlar. Alın lan. Gelin lan, daha isteyen var mı? Ha, bu da tamamdır. Hadi bakalım. Burada bir gizli kapı vardı. Evet işte tam tahmin ettiğim gibi. Ha? Ulan sizi şimdi var ya. Alın lan size. Olamaz. Ulan ters tepti. Al lan size. Olamaz. Ulan sizi var ya. Alın lan size. Alın lan size de, siz de alın. Tamamdır. Arkadaşlar hadi in. Gizli kapı buralarda bir yerdeydi. Evet işte burası. Tamamdır, bulduk. Biraz da alev silahıyla gidelim. Hadi bakalım. Ha, olamaz. Alın bakalım. Bana yaklaşamazsınız. Ha, bak bak burada da var. Alın lan size de. Alın size de. Lan, öl lan. Tamamdır. Bakalım daha kimler çıkacak karşımıza. Olamaz. Ha, bak bak orada da var. Lan al lan sana, al sana. Sen de al lan sana. İşte gizemli kişi orada galiba, inanamıyorum. Ha, lan düştüm. Ha, sen de kimsin?
Herobrine, çıkar beni buradan ne olursun.
Hadi lan oradan, ne çıkaracağım seni oradan. Çıkarayım da kötülük yap değil mi? Hadi bakalım. Ha, bak burada da mahzen var. Kara büyücüyle korkunç yaşlı adam var. Sizi serseriler. Hadi in bakalım. Gizemli kişinin şimdi maskesi düşüyor. Hop, teslim ol gizemli kişi. Ellerini havaya kaldır çabuk. Sana diyorum çabuk, dediğimi yap çabuk. O elindeki asa da ne öyle? Bak hala konuşmuyorsun. Sabrım taşıyor. Şimdi seni zehir silahıyla öldüreceğim. Ha, ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun sen? Sihir mi yapacaksın bana? Lan ne sihir yapıyorsun bana? Ha, başım. Neler oluyor? Olamaz. Sen şeysin. Efendim gizemli adam. Sen benim efendimsin.
Merak etmeyin efendim. Ben her şeyi ona anlatacağım.
<laughs> Gizemli adam Herobrine'i etkisi altına aldı. Herobrine. Bundan sonra senin efendin gizemli adam.
Evet, benim efendim gizemli adam.
Şimdi fakirin yanına döneceksin. Hiçbir şey olmamış gibi davranacaksın. Uygun bir zamanda da fakiri öldüreceksin. Sonra da zengini. <laughs>
Evet efendim. Fakir ölecek.
Ya olamaz ya. Arkadaşlar Herobrine arıyorum arıyorum telefonu çıkmıyor. Umarım başına bir şey gelmemiştir ya. Ya gizemli adamı bulmaya gitti. Bir türlü gelmedi. Allah Allah. Ulan Herobrine bir gel hesabını soracağım sana. Burada bizi merakta bırakıyorsun. Of ya of. Arkadaşlar umarım Herobrine'in durumu iyidir. Siz de video ile ilgili fikirlerinizi yoruma yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Elbet bir gün bu gizemli adamın kimliğini öğreneceğiz. Kim olacak çok merak ediyorum ama ona haddini bildireceğiz arkadaşlar. Son olarak bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın ve kendinize cici bakın arkadaşlar. Güle güle.